Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bu videoda sizlere Steam üzerinden satın aldığınız G T A dördü Windows sekiz nokta birde nasıl çalıştıracağınızı göstereceğim. İsterseniz bir birlikte çalıştıralım, bakalım nasıl sorunlarla karşılaşacağız ve bunları nasıl aşacağız. Oyuna ben buradan çift tıklıyorum. Burada ürün kodum gözüktü. Bunu bana bir daha gösterme deyip oyna diyorum. Şimdi yükleme işlemleri başladı. Microsoft DirectX for Windows yükleniyor. Oyun için gerekli olan Visual C plus plus iki bin beş Redistributable yükleniyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere bu programda uyumluluk sorunları var hatası aldık. Özellikle Games for Windows Live için. Yardım olmadan programı çalıştır diyelim. Aktivasyonumuz da tamamlandı. Her şey yüklendi ve Social Club ekranındayız. Burada Social Club hesabınızın olması şart. Eğer bir Social Club hesabınız yoksa hesap alabilirsiniz. Hesap almak tamamen ücretsiz. Benim zaten bir tane hesabım var. O yüzden hesap bilgilerimi gireceğim. Bilgilerimi girdikten sonra da play diyorum. Başarılı bir şekilde giriş yaptım ama şimdi büyük ihtimalle oyunun açılmadığını göreceğiz. Evet, görmüş olduğunuz üzere oyun açılmadı. Şimdi tekrar deneyelim oyunu açmayı. Yine giriş yapalım. Ve görmüş olduğunuz üzere oyun tekrar açılmadı. Bunun açılmamasının nedeni Games for Windows Live'ın güncel olmaması. Şimdi isterseniz Games for Windows Live'ı bir güncelleyelim. Öncelikle G T A dördün kurduğu Games for Windows Live'ı bir kaldırıyoruz. Bunun için sol altı sağ tıklıyorum ve programlar ve özelliklere giriyorum. Buradan en son yüklenme tarihine göre bir listeleyelim isterseniz. Ve burada iki tane Games for Windows Live girdisi görüyoruz. İsterseniz bunların ikisini de kaldıralım. Kaldır diyorum, evet diyorum. İkincisini de kaldır diyorum, evet diyorum. İki tane Games for Windows Live'ı da kaldırdık. Şimdi güncel Games for Windows Live'ı indirelim. xbox nokta com slash tr adresinden en güncel Games for Windows Live'ı indirebiliriz. Siteye giriyoruz ve indir bağlantısına tıklıyoruz. İndirmeyi başlat diyoruz. İnen programı çalıştırıyoruz. Bu esnada internete bağlı olmamız önemli. Launch diyerek Games for Windows Live'ı çalıştırabiliriz. Games for Windows Live sorunsuz çalışıyor. Şimdi bakalım G T A dörde girebilecek miyiz? Tekrar Steam'e dönüyoruz ve oyunumuzu çalıştırıyoruz. Play diyelim. Erişime izin ver diyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere oyunumuz açıldı ama oyuna bir girelim isterseniz. Play diyelim madem ana ekrandayız. Akabinde start diyelim. Herhangi bir profile giriş yapmadınız diyor. O yüzden live, e, destekli bir profile giriş yapmamızı istiyor. Enter diyerek giriş yapalım bir. Done diyelim. Katılalım hadi Microsoft'un iyileştirme programına. Existing Live Profile diyelim. Varsayılan live profilimizi kullanalım ve Microsoft hesap bilgilerimizi girelim. Şifremiz zaten girili. Otomatik olarak da giriş yapılsın. Next diyoruz.
Ürün anahtarımız isteniyor. Sağ altta yer alan ürün anahtarımızı giriyoruz. I agree diyoruz ve submit diyoruz. Profilimiz indiriliyor. Evet, bir güncelleme var diyor. Güncellemeyi de yükleyelim. Profiliniz indirilirken ya da güncelleme alırken herhangi bir hata alırsanız modem ara biriminize girip U P N P ayarını açmanız ya da kapatmanız gerekebilir. Bununla ilgili ayrıntılı açıklamayı videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Technopat Sosyal'de bunun için bir çözümümüz mevcut. Güncelleme indi. Oyun yeniden başlatılacak. Okey diyoruz. Güncellemenin yapılması için oyunumuzu bir yeniden başlatmamız gerekiyor. Oyunumuzu kapatıyorum ben.
Recep, şimdi oyun oynayabilecek miyiz?
Ali, nihayet oyunu oynayabileceğiz.
G T A beş çıkacak, biz G T A dördü yeniden çalıştırmaya uğraşıyoruz.
Aynen, gerçekten Games for Windows Live belasından kurtulmaya uğraşıyoruz. Ben neler oldu onu bir anlatayım. Oyunu kapattıktan sonra Ali, arka planda bekleyen bir Games for Windows Live güncelleştirmesi otomatik olarak yapıldı. Bu esnada ben de şanslıyım ki ne yaptım? E, o güncellemeyi, e, aldım. Onu aldım ve şimdi sıkıştırıp onu videonun açıklama kısmında da paylaşacağım. Bu sayede Games for Windows Live update istese, eğer yapamazsa o dosya sayesinde update edebileceksiniz siz.
Artık oradan kurtaracaksınız. E artık bir oyunu açalım, bir girelim be Recep. Bu kadar uğraşmışız.
Evet. Yani nihayet oyundayız Ali. Kuzeni almaya geldik sanırım.
Evet. Kuzen bizi alacak, biz mi kuzen alacağız bakalım neler olacak.
Evet. <laughs> Kuzen, kuzen bizi almaya geldi. Pardon, doğru diyorsun.